Evet, herkese selamlar. Bugün 11 Kasım Milli Ağaçlandırma Günü ve bizler Yenimahalle Kampüs Koleji olarak öğrencilerimizle birlikte Ankara Ticaret ve Sanayi Odası'ndayız. Öğrencilerimizle birlikte buraya geldik çünkü sürdürülebilir kalkınma amaçlarının 15.si olan karasal yaşamla ilgili öğrencilerimiz atölye çalışması yapıyorlar. Şimdi onlarla birlikteyiz. Evet arkadaşlar, nasıl gidiyor atölye?
Yangın sulama
Evet, burası değil mi?
Yangın gözetleme
Harika. Muhteşem bir çalışma olmuş. Evet, yine Ankara Ticaret ve Sanayi Odası salonundayız ve sürdürülebilir kalkınma amaçlarından 15.si Karasal Yaşam Atölye Çalışması çerçevesinde.